Sayın Öğüt.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Bilindiği üzere Melen Suyu Projesi yoğun göç alan İstanbul'da suyun arz ve talep dengesi meydana gelen su eksiğini gidermeye yönelik geliştirilen bir projedir. Ancak GAP'tan sonra D S İ tarafından gerçekleştirecek en büyük proje olan İstanbul İçme Suyu Melen Projesi çıkmaza girmiştir. Büyük Melen Projesi'nin birinci aşaması iki bin bir yılında başlamış ve projenin iki bin dört yılında tamamlanması öngörülmüştür. Devlet Su İşleri yetkilileri projenin daha önce iki bin on yılında tamamlanacağını ileri sürmüş ama başarılamamıştır. Yine D S İ'den yapılan on Nisan tarihli açıklamada sistemin ilk aşamasının tamamlanmak üzere olduğu ve Temmuz on iki bin on iki bin on ikide hizmete açılacağı açıklaması yapılmıştır. Bu doğrultuda ilk aşama ne zaman tamamlanacaktır ve bunca sene neden tamamlanamamıştır? Projenin bu denli gecikmesinin neden olarak D S İ'deki kadrolaşma iddialarının etkisi var mıdır? Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü şimdiki yönetimin bu işleri yürütebilecek yeterlilikte olmadığı iddialarından yola çıkarak A K P iktidar döneminde Devlet Su İşleri Bölge Müdürlerinin yüzde yüz kırkı, daire başkanlarının yüzde yüz yirmisi, şube müdürlerinin yüzde doksan beşi görevden alındığı söylendi.